Sonbahar, kış ve ilkbahar mevsiminin yağış kıtlığıyla geçmesinin ardından yaz sıcaklarının Konya Ovası'nda ortaya çıkardığı su kriziyle birlikte yeraltı kaynaklarının seviyesindeki düşüş de devam ediyor. Bölgedeki su kaynaklarında Ağustos ayında yapılan seviye ölçümleri geçmiş yıllara göre su hacminin belirgin düzeyde azaldığını gösteriyor. Devlet Su İşleri'nin verilerine göre Türkiye'nin en büyük tatlı su kaynağı Beyşehir Gölü'nde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde sekiz hacimsel azalma oluşarak doluluk yüzde elli beşe geriledi. Su seviyesi düşen gölün yüzeyini su bitkileri kapladı. Yine kentin önemli içme suyu kaynaklarından Altınapa Barajı'nda yüzde yirmi beş, Bağbaşı Barajı'nda yüzde sekizlik bir hacimsel azalma gözlemlendi. Doluluk oranları ise Apa Barajı'nda yüzde bir, Bozkır Barajı'nda yüzde altı, Bağbaşı Barajı'nda yüzde on altı, Altınapa Barajı'nda yüzde sekiz, Çavuşçu Göl depolamasında yüzde on dört, İvriz Barajı'nda yüzde dokuz ölçüldü. Yakın tarihin en kurak dönemini yaşadıklarını belirten Konya Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisleri Bölümü öğretim üyesi Fethullah Arık, bu seyir devam ederse ovanın çölleşmeye doğru ilerlediğini ifade etti.
Ortalama e, üç yüz seksen dört yüz milimetre metrekare yağışlar bu yıl üç yüz milimetrenin altında seyrediyor. E, iki yüz elli milimetre sınırı da işte artık çölleşmenin sınırı olarak görülüyor. Yani çölleşmeye doğru e, yaklaşıyoruz.